Hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Steam hesabınızdaki oyun saatlerini nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim. Bunun için JavaScript ile hazırlanmış bir bot kullanacağız. Bu botu ister kendi kişisel bilgisayarınızda, isterseniz bir sunucuda kolay ve güvenilir bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. YouTube kanalımın ana sayfasında bulunan bağlantılar sekmesini açtıktan sonra en altta GitHub profil sayfama tıklıyorsunuz. Burada açılan pencerede Steam oyun saati arttırıcı başlığına tıkladıktan sonra sağ tarafta bulunan Steam oyun saati arttırma botuna tıklıyoruz ve ardından Steam Game Hour Booster zip dosyasını bilgisayarımıza indiriyoruz. Bilgisayarımıza indirmiş olduğumuz zip dosyasına sağ tıklayarak tümünü ayıkla diyoruz ve zip dosyasını silebiliriz. Çünkü bununla bir işimiz kalmadı. Kısa yol tuşları Ctrl X ile klasörü kestikten sonra masa üstüne yapıştırıyoruz. Bunu dilerseniz siz bilgisayarımda C, D, E ve benzeri disklere de taşıyabilirsiniz. Öncelikle bu botu yapılandırmadan önce ihtiyacımız olan Node.js'yi bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Bunun için de Google ana sayfasında Node.js download yazdıktan sonra nodejs.org sitesine tıklıyoruz. Burada Windows Installer.msi programını bilgisayarımıza indiriyoruz. Herhangi bir program, driver kurar gibi bunu bilgisayarınıza yüklüyorsunuz. Ben de halihazırda yüklü olduğu için tekrar yüklemek istemiyorum. Bunu kapattım. Daha sonra indirmiş olduğumuz klasörün içerisinde boş bir yere sağ tıklayarak terminalde aç diyoruz. Ve buraya yazacağımız komut npm install. Bunu yazdıktan sonra gerekli node modüllerini ilgili projemize ekliyor. Bunu da kapattık. Gördüğünüz gibi Node.js node modüllerini bir klasör içerisinde hepsini indirdi. Burada botu başlatmadan önce hesaplarımızı yapılandırmamız gerekiyor. Bunun için de config klasörün içerisinde bulunan account.js JavaScript dosyasına sağ tıklayıp Notepad++ uygulamasıyla açıyorum. Bunu neden bu uygulamayla açıyorum? Normal not defteriyle açamaz mıyım? Açabilirsiniz ancak kod satırlarının karışmaması için Notepad++ bu işte harika. Çünkü her bir satırı, her bir kodu farklı renklerde ayırdığı için gördüğünüz gibi daha anlaşılır ve sade bir görünümü oluyor. Burada en üstte bulunan kodlara dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde aşağıdaki kodlara dokunmuyorsunuz, değiştirmiyorsunuz. Bizim işimiz burada ortada bulunan şu kodlarla alakalı. Burada şimdi Steam hesabımızın girişte kullandığımız Steam hesap adını yazıyoruz. Daha sonra buraya hemen altına parolamızı yazıyoruz. Evet, bu aşağıdaki shared secret paylaşımlı gizli kod oluyor. Bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Steam Guard kodunuz varsa bu Steam Guard kodu bizim için yeterli hesap güvenilirliği için.
Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Bir alttaki de hesabımızın oyun saati boostlarken çevrim içi mi, gizli mi olsun onu soruyor. Bu şu anda true olsun, çevrim içi olarak gözüksün. Bir aşağıdaki komutumuzda da Steam dışı oyunlarda bu alt tarafta göstermesini istediğimiz oyun. Ben burayı Half-Life 3 kullanacağım. Ama siz bunu kullanmak istemiyorsanız bu kod satırını buradan tamamen silebilirsiniz. Dikkat edin. Şurada tek tırnaktan başlıyorum. Sonundaki tırnak ve virgül ve boşluk olmak üzere burayı siliyorum sadece. Şu kare parantez içerisinde de oyun kimliklerimiz var. Ben bunu size ne işe yaradığını tam olarak göstermek için bunu bırakacağım, bu özel ismi. Dilerseniz bunu bu şekilde de boş bırakabilirsiniz. Yine aynı şekilde orada bir şey gözükmez. Half-Life 3. Şimdi gelelim burada tekli tırnak içerisinde oyun adımızı yazdık. Virgülümüzü bıraktık. Boşluk bırakıyoruz. Burada tekrardan tırnak açmanıza gerek yok. Oyun ID'leri için tırnak işaretine gerek yok. Şimdi burada oyun isimlerini nasıl bulacağız? Onu göstereyim hemen sizlere. Steam mağaza sayfasını açtıktan sonra ben burada boostlatmak istediğim oyunları hemen tıklıyorum. Yukarıdaki adres çubuğundaki şu numara 730, bu CSGO'dan kalma, hala değiştirmemişler. Bu 730 bu Steam tarafından bu oyuna belirlenen benzersiz kimliktir. Bunu ekliyorum ve virgülle ayırıyorum. Daha sonra buraya Rust yazıyorum. Rust oyun süresini arttırmak istiyorum. Buradan bu kimliği de aldım, kopyala, yapıştır, virgül. Daha sonra PlanetSide 2 olmazsa olmaz oyunlarından bir tanesi. Bunun da kimliğini aldım. Virgülle ayırdım. Bu sonda aslında virgül koymanıza gerek yok ama bir sonraki ekleyeceğiniz oyunda kolaylık olsun diye virgülü koyuyorum. Koysan da olur, koymasan da olur. Ancak sonuna oyun ekleyeceğin zaman muhakkak aralarda virgül olması lazım. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bu aşağıdaki Steam arkadaş listenizden herhangi birisi size bir mesaj gönderdiği zaman da ona otomatik yanıt vermek istiyor musunuz? Yanıt vermek istiyorsanız mesaj ekliyorsunuz. İstemiyorsanız burayı boş bırakıyorsunuz. Bir altındaki bu komut penceresindeki mesajların kayıtlarını tutmak için varsayılan olarak false, yani istemiyoruz. Bu da Steam sohbetindeki mesajları bir dosyaya kaydetmek için. Bu da varsayılan olarak kapalı. Bununla da işimiz yok. Bu sadece bir tane Steam hesabımı boostluyor. Hayır arkadaşlar, bu sınırsız bir şekilde birden fazla Steam hesabı boostluyor. Bunun için ne yapıyorsunuz? Şu kod satırını kopyalıyorsunuz. İki satır aşağı iniyorum. Buraya Steam 2 yazdım. Kullanıcı adım hesap 2.
Parola 2. Burada Half-Life 4 yapalım. Ya da veya burayı da silelim komple. Bu da isimsiz olsun. Şimdi ben bunu dediğim gibi birden fazla çoğaltabilirsiniz bunu. Ben bunu tek bir hesap üzerinden göstereceğim için burayı atlıyorum. Bunu siz dilerseniz çoğaltabilirsiniz. Herhangi bir yerde takılırsanız da mesajlardan sorun. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Bunu kaydettikten sonra arkadaşlar şu anda botumuz herhangi bir sorun yoksa başlamaya hazır. Steam hesaplarımızı ekledikten sonra klasörde bir geriye geliyoruz ve burada start bot.bat dosyası var. Bunu da not defteriyle göstereyim. Bunun içerisinde botu başlatmak için gerekli komut var. Yani şurada terminali açarak buraya npm start yazmanıza gerek yok. Direkt buradan botu başlat diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bot başladı. Bir hesap algılandı ve hesabımız için bizden Steam Guard kodu istiyor. Arka planda telefonumdan belki bildirim sesini duymuşsunuzdur. Hemen Steam Guard'a bakalım. Bu girişi siz mi yaptınız? Evet, ben yaptım. Steam Guard kodumu göster. 3P5RM Enter. Bakalım. Okey. Kabul etti. Gördüğünüz gibi oturumumuz açıldı. Hesabın giriş anahtarı kaydedildi. Yani bir sonraki girişimizde bizden tekrardan guard kodu istemesi için bunu açılışta otomatik olarak başlamak için de ayarlayabiliriz. Bunun için Start bot dosyasına sağ tıklıyorsunuz. Daha fazla seçenek göster, gönder, masa üstüne gönderdik. Bu bir kısa yol. Daha sonra bu arkasındaki kısa yolu sildikten sonra sadece startbot.bat dosyası üzerinde bir ok işareti var zaten, kısa yol olduğunu gösteriyor. Bunu sağ tıklayıp kesebilirsiniz veya Ctrl X ile de kesebilirsiniz. Klavyenizde bayrak tuşuna basılı tutarak R'ye basıyorsunuz. Burada shell 2 nokta üst üste startup yazdıktan sonra başlangıç klasörümüze giriyoruz ve bunu Ctrl V kısa yol tuşlarıyla yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi artık başlangıçta bu bilgisayarımız açıldığında otomatik olarak biz buradan manuel açmayacağız. Bu otomatik olarak şu şekilde açılacak. Bunu dilerseniz kendiniz manuel olarak da başlatabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Bakalım bot başlamış mı? Onu kontrol edelim. Gördüğünüz gibi Steam dışı oyunda Half-Life 3 olarak gözüküyor profilimde. Ve burada aşağı indiğim zaman da bakın PlanetSide, Rust, CS2 saatlerimi boostlamaya başlamış. Bu arada bu saat boostlanmış bir saat değil. Ben bu oyunu yaklaşık 11 senedir oynuyorum. Yani bu normal bir saat. Hatta fazlası da var diğer hesaplarımda. Yani zaten main hesabımda herhangi bir oyunun boost'u yok da alt hesaplarımda var. Bu CS2'de hile demesinler diye onları boost atıyorum. Yani bu botu tanıtma amacım da o zaten. Hani gerçekten hile olmayan dürüst insanlar var. Onlara buradan selam olsun. Hani oyunda kötü muamele görmemeleri için bu tarzda bir bot var. Kullansınlar hesaplarında, en azından şöyle 1000 saat 1500 saatlik bir süreyi yaptıktan sonra normal bir şekilde devam edebilirler.
Bu aralar çok fazla hile olduğu için ne yazık ki her yeni hesaba hile der hale geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.